Saatler yirmiyi gösteriyor. Mutlu Ulusoy ben. on numara çekiliş heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. on numara çekiliş heyecanında ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş seksen adet top bulunuyor. Özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri on numara çekiliş heyecanında da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özkan Sancar, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, bilgilendirmeleri aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra on numara çekiliş heyecanını da büyük ikramiye ile sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanında makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden seksen toptan yirmi iki şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. on numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen yirmi iki şanslı numaradan on bilmeniz gerekiyor. dokuz, sekiz, yedi, altı bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de on numara çekiliş heyecanında ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Büyük ikramiyeyi açıklamadan önce iki önemli hatırlatmamız daha var. İlki, tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bir diğer önemli hatırlatmamız da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir, sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Sıra geldi on numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeye.
Bu akşam büyük ikramiye altı yüz seksen sekiz bin altı yüz yirmi bir T L. Saatler yirmi sıfır üç. Bakalım on numara çekiliş heyecanında bu akşam kimler hayallerine kavuşacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor. Makinemiz el değmeden hava akımıyla toplarını karıştırmaya başladı. on üç ilk şanslı numara oluyor makinemizin sizler için belirlediği. altmış dört, elli, yirmi sekiz, altmış dokuz, yirmi altı, kırk dokuz, yetmiş üç, seksen. Sıra geldi on numara çekiliş heyecanında onuncu şanslı numaraya. altmış yedi. Sırada on birinci şanslı numara var. on altı. Sizler şimdiden ikramiye kazanmış olabilirsiniz. Kazananları tebrik ediyoruz ancak şansınız da devam ediyor. Makinemiz sizler için on bir şanslı numara daha belirleyecek ve sırada on ikinci şanslı numara var. otuz beş.
yirmi bir, on sekiz, otuz yedi, kırk sekiz, altmış sekiz, elli beş, otuz sekiz, on numara çekiliş heyecanında son üç şanslı numara, on beş, altmış beş ve son şanslı numarada sıra bu akşam için makinemiz toplarını son kez karıştırdı. yirmi ikinci şanslı numara elli yedi. Evet, canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanında makinemiz seksen toptan yirmi iki şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen bir kez daha sizlerle paylaşalım. on üç, on beş, on altı, on sekiz, yirmi bir, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz beş, otuz yedi, otuz sekiz, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli beş, elli yedi, altmış dört, altmış beş, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş üç, seksen. Makinemizin sizler için belirlediği yirmi iki şanslı numara oluyor. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye altı yüz seksen sekiz bin altı yüz yirmi bir T L. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi ve cuma saat yirmide olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanıyla biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizleri o heyecanlı yayınımıza da bekliyoruz. Her zaman söylüyoruz, sizleri şans merkezimizde canlı yayınlarımızda ağırlamaktan da mutluluk duyarız. Sisal sans nokta com'a girip seyirci olun bölümündeki formu doldurabilirsiniz. Sadece on sekiz yaşınızdan büyük olmanızı rica ediyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.